Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Drink diye bir oyun keşfettim ve çok güzel bir oyun. Şimdi hemen onu göstereceğim size. Hemen şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle burada Drink diye demiştim. Hemen oturayım şuraya arkadaşlar. Burada Drink diye bir oyun var demiştim. Başlama tuşuna basıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar bir sürü içecek çıkıyor. Bunlar kendiliğinden çıkıyor bu arada. Ee, şimdi arkadaşlar bir sürü böyle güzel içecek var. Şimdi bunlardan seçeceğim ve bir tanesi basacağım. Hangisi? Sen, bence bu. Buna basıyorum. Ve gördüğünüz gibi tabletinizde sanki böyle e, su varmış gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle koyalım. Fıstık da bu arada burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane su var ve bunu içmiş gibi gözüküyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Gördünüz mü arkadaşlar, çok güzeldi. O zaman ikinci rounda geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci rounda geçtik. İkincide arkadaşlar hangisini seçsem, bence ben kolayı seçeyim. Çünkü kola çok güzel geldi. İkinci roundumuz şöyle. Hemen şey yapsın. Bu da çok güzel arkadaşlar ya. Hemen ayarlıyorum. Ayarladım ve geldim. Doğru arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yine burada kolamız var. Çok güzel içiyorum. Ah, çok güzeldi. O zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü rounda geçeceğiz. Sonra da kılıf olacak. Evet, hangisini seçsem? Arkadaşlar bunu hiç seçmedim. Seçtiklerimi göstereyim hemen. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Başka hangisini seçmedim ki? Bence hangisi arkadaşlar ya? Bir bakın şöyle. Ya ben de arkadaşlar şu çok güzel. Rengarenk geldi. Gözüme de çok güzel geliyor. Bunu seçiyorum. Ve harika diye ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım. Şöyle koyayım. Fıstık da var. <laughs> Fıstık ne yapıyorsun? Şurada dediğim gibi yine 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 burada bir tane içeceğimiz var. Bunu çok sevdim gerçekten. Her gün oynarım ben bunu. Evet, çok güzeldi. Çok beğendim. O zaman diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben size galiba kılıf yap dedim ama bu Dance Monkey Anam Amanotes. O zaman bunu oynayalım. My you up remote. Burada arkadaşlar tek elle oynuyorum. Burada telefon tuttuğum için. Hadi o zaman oynayalım.
Buradan da bakıyorum. Gördünüz mü? They say on my path, I said the way to shine. Go ahead, my dear, tonight. Bye. I like you stop. You make me, make me, make me wanna cry. So you just somehow bright. Nasılım arkadaşlar? Eğer güzelsem yorumlara yazın hemen. Ama yorumlara yazamazsınız, o zaman like atın. Anlarım. Arkadaşlar çok iyi şu anda ama çok hızlanıyor. Bir de işkence çekiyorum. Biter mi artık? Bitmeli artık. Ölmeme de etmemi de etmem ya. Çok yoruldum, öleceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benden bu kadar, gerçekten çok yoruldum. Kolum, bu kolum koptu gerçekten. Koptu, kopacak. O zaman ikinci tura geçelim. No thanks diyorum hemen. Bakalım. Reklamdan sonra beraberiz. Evet arkadaşlar, yüz otuz dokuz olmuş. Bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Dırırıt dırın. yüz otuz dokuz Touch best. O zaman o zaman o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçelim. Biliyorum çok sıkıldınız ama yapacağım. Woohoo! Allah! Öldüm. Öldüğüme göre videonun sonuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.